Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gönülden örgülerde bugün sizler için yine güzel bir örneğim var. Anlatımını yapacağım örnek her türlü örgüde kullanılabilir, zarif, kolay ve örülmesi çok zevkli bir örnek. Bayan yelekleri, çeyizlik gelin kız yeleği, anne yeleği, bebek battaniyesi gibi birçok projelerde kullanabileceğiniz bu örneği umarım beğenirsiniz. Ayrıca bu örnek ile daha kalın bir şiş ve merserize bir ip kullanarak yazlık yelek de örebilirsiniz. Örneğin motifleri beş ilmek katsayıları ve sekiz sıradan oluşuyor. Ben örneğin anlatımını üç motif çıkararak yapacağım. üç motif için bana on beş ilmek, iki tane de kenar ilmek olmak üzere toplam on yedi ilmek lazım. Ve şimdi de örecek olanlara kolay gelsin diyerek örgüme başlıyorum.
Ben burada on yedi ilmek atıp hazırlamıştım. İlmekleri attığım sıra örneğin birinci sırası oluyor. Şimdi ikinci sırasını gidiyorum.
Bir ilmek ters örüyorum. Ve diğer bütün ilmeklerimi son bir ilmek kalana kadar çift dolamalı ters örüyorum.
Ve son ilmeğimi normal ters örüyorum. Tek dolama. Şimdi üçüncü sırayı gidiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Üç tane ilmeği sağ şişime alıyorum. Boşaltarak. beş. Bu beş ilmeği tekrar sol şişime takıyorum. Ve beş ilmeğin içinden beş ilmek çıkarıyorum. dört ve beş. Yine beş ilmeği sağ şişime alıyorum boşaltarak. üç, dört, beş. Yine sol şişime takıyorum ve içinden beş ilmek çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine beş ilmeği sağ şişime alıyorum. beş ve bir, bir doluyorum, bir örüyorum, bir doluyorum, bir örüyorum. Yine beş ilmekten beş ilmek çıkarmış oldum. Son ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi dördüncü sıramı gidiyorum. Şimdi beşinci sıramı gidiyorum.
Şimdi altıncı sıraya gidiyorum.
Bir ilmek ters örüyorum. Ve diğer bütün ilmeklerimi son bir ilmek kalana kadar çift dolamalı ters örüyorum.
Ve son ilmeğimi normal ters örüyorum. Şimdi yedinci sırayı gidiyorum. Bir ilmek normal düz örüyorum. beş ilmeği boşaltarak sağ şişime alıyorum. Tekrar sola takıyorum ve yine beş ilmekten beş çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine beş ilmeği sağ şişime alıyorum.
Tekrar sola takıyorum ve yine içinden beş ilmek çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar beş ilmeği boşaltarak sağ şişimi alıyorum ve içinden beş ilmek çıkarıyorum. beş. Ve son ilmeğimi yine düz örüyorum. Şimdi sekizinci sırayı gidiyorum.
Ve gördüğünüz gibi örneğimiz şu anda çıkmış durumda. Örneğin yukarı doğru devamı için beşinci sıradan başlayarak sekizinci sırada dahil olmak üzere bu dört sıra tekrar edilecek. Bugünkü örneğimiz de bu kadar. Örecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.